Sevgili seyirciler, sizlere Kuzey Irak'ın en büyük mutfak firması olan Karaş'ın hikayesini anlatmaya geçtiğimiz hafta başlamıştık. Bu haftada Karaş'ı tanımaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kuzey Irak'ta göz kamaştıran modelleri, modern çizgileriyle birbirinden güzel mutfakların üretildiği ve birçok showroom'u bulunan Karaş'ın hikayesini aktarmaya devam ediyoruz. Kuzey Irak'ın en büyük mutfak üretim firması Karaş'ı Yönetim Kurulu Başkanı Semir Karaş, Vizyon izleyicileri için anlatıyor.
Şimdi biz 3 kişiyle başladık, zaten bir yerdeydik. O zaman biraz kolaydı. Ama iş büyüttüğü zaman mesela mermer ve koruyan kısmını bunları biz Dildar Bey ile şu konuda şu anda Dildar Bey o kısmını bakıyor.
Hı hı.
Bizim Hacı abi de var, benim öz abim. O Almanya'da, Alman vatandaşı, Almanya'dan geldi yani Alman vatandaşı. O da tabii ki Almanya'dan mutfak nedir o da çok şeyi oldu.
Karaş biliyor.
Evet. O da fabrikaya idari kısımları ve bizzat çok reklam kısımları, showroomların şeyleri bakıyor.
Hı hı.
Ve bunu biz aramızda bunu paylaştık. Bu tabii ki yani çok kolay değil.
Çok şey olunca uğraşmak daha zor geliyor değil mi?
Tabii ki dedim ya şu anda bizim bunun yaptığımız hazırdan değil. Yani belki fabrika tabii ki imalat müdürü var. Satış her showroom'un kendi sorumluluğu var, müdürleri var. Ama yine de patron, biz zaten arkadaşları sorabiliriz. Biz patron değiliz. Biz arkadaşız. Bir aileyiz Karaş'ın içinde.
Evet.
İnan ki hala Karaş'ın içinde öyle elemanlar var ki gidin sorun. %50'si bilmiyor ki patron kim, iş sahibi kim. Onlar da bize ya mimar zannediyor ya da bir genel müdürüyüz.
Hı hı.
Esas patronu. Neden biz böyle davranmıyoruz? Biz bir aile. Biz bu işi seve seve yapıyoruz. İşimizi seviyoruz. Saygımız var işimize.
Hı hı. O zaman şöyle yapalım. Yine bu röportaja kısa bir ara verelim. Bakalım ortaklardan Dildar Bey bu işin neresinde, hangi kısmını onunla paylaşıyorsunuz? Ona bir kulak verelim. Peki efendim, 9 yıl önce kuruldu bildiğim kadarıyla Karaş. Nasıl oldu? İlk günler nasıldı? Bugünlere nasıl geldiniz?
Benle Hacı Bey bir de Semir Bey küçük atölye kurduk Erbil'den.
Aha.
Eskiden çok küçük oldu. Bir de bir tane fabrikadır.
Aha.
Her şey oradadır. Yani mesela mermer bir de mutfak hepsi bir şeydedir.
Bir yerdeydi.
Evet, bir yerdeydi.
Yani şöyle mi oldu? 9 yıl önce küçük bir atölyeyle başladınız. Yanında bir de fabrikanız vardı ve bu fabrikanın içerisinde mutfakla ilgili yapılabilecek her şey buradaydı, değil mi?
Evet, her şey oradaydı mesela. Yani yavaş yavaş biz büyüttü.
Dildar Botani, Karaş olarak sundukları hizmet ve teknik servis imkanlarını da şöyle anlatıyor.
Şimdi efendim biz Türkiye'de bir malı alırken şöyle düşünürüz. Bir kere bu ürünün ne kadar garantisi var? Herhangi bir şey olduğunda bunu geri iade edebilir miyiz ya da değiştirebilir miyiz? Ya da en kötüsü tamir ettirebilir miyiz diye. Acaba sizde satış sonrası servis ya da garanti anlamında neler var?
O bizde onu o Türk'ün mermer hiçbir şey olmaz. Bir de Kore'nin hiçbir şey olmaz. Bir de ama bazı müşteri vardır. Dedi servis istiyorum. Biz de onu bedava gidiyoruz. Servisine yapıyoruz. Mesela temizliyoruz. Her şey yapıyoruz. Onu hiç yıllardır mesela vardır. Hiçbir şey olmaz o Türk'ün mermerde. Bir de
Olmaz ama olduğunu varsayalım. Olduğu zaman da bir hizmetiniz var, değil mi?
evet, servisimiz var. Gidiyoruz, yapıyoruz. Her şey yapıyoruz. Bedavadır yani.
Ücretsiz olarak servis.
Ücretsiz hiçbir şey alamıyoruz müşteriden.
Efendim şimdi sizin alanınıza girdiği için sormak istiyorum. Mermer, mermerit ya da koryan arasında ne fark var? Gelen müşteriye nasıl anlatıyorsunuz?
Bazı müşteri mermer istiyor.
Hı hı.
İsteyen mermer ekleri o bellidir yani bellidir. Ama Koreyan hiç belli etmiyor.
Hı hı.
Aynen bir parça çıkıyor. Yani burada bir de havuzları, havuz o da aynen tek parça geliyor.
Hı hı.
Mermeri de aynen bir parça geliyor. Ama Koreyan daha iyidir, daha güzel. Çünkü hiç şey belli etmiyor.
Evet.
Ekleri hiç belli değildir.
Hı hı.
Bir de bakteriyasız şey yani pis mis hiçbir şey alamıyor o tezgah.
Hiçbir şey görünmüyor.
Hiç göremiyor. Bir de çizilemiyor. Şey olamıyor yani.
Hı hı. Şimdi aradaki bir fark var mutlaka iki farklı ürün olduğuna göre. Acaba sadece farkı fiyatı mı?
Bazı müşteri onu kendi cebine bakıyor. Mesela o evet uygun arıyor.
Kesesine uygun olanı arıyor.
Mesela Koreyan çok pahalı olur. O da almıyor. Mesela mermerit de alıyor. O da biraz çok ucuz.
Hı hı.
O pahalı.
Dildar Botani, Karaş'ın neden tercih sebebi olduğunu şu ifadelerle anlatıyor.
Bizim mutfaklarımız elhamdülillah çok kalite. Herkese bir tane yapmış. Mesela o biri geliyor. Onu bakıyor, o da geliyor mesela.
Hı hı. Birbirinden görerek geliyorlar.
O da geliyorlar. Bizde mesela şeyimiz var Karaş'tan. Mesela bir müşteri yapmış 3 yılda. 3 yılda yapmış, dedi bir şeyim vardır.
Hı hı.
Onu hemen servis gidiyor yapıyor. Bir de kapıları çok kalite. Bir de 5 yıllık şeysi var.
Hı hı. Garantisi.
Garantisi var. 5 yıllık o HDF'ten.
Yani her şey bir şey olursa mutfak biz hemen onu yapıyoruz bedavada aynen. Kore marmar gibi. Bir de fark vardır. Bizim mutfaklarımız çok fark vardır. Herkese bilmiyordur. Mesela
Ne fark var? Yani daha mı kaliteli, daha mı ucuz, daha mı şık? Hangi alanlarda daha etkinsiniz?
her şey onu söyledin sen, her şey farklı vardır. Mesela eni bir de alt üstte de fark vardır. Aslı PVC'de fark vardır. Her şey fark vardır. Her şey biz bazı aksesuarat vardır. Biz Almanya'dan getiriyoruz. Yani her şey kalite, elhamdülillah biz kalite olmadan biz takamıyoruz mutfakımızda. Yani Karaş hatta çekmeceleri onun logosu vardır. Her şey vardır. Elhamdülillah müşterimiz çok memnun. Biz de Erbil'den müşterilerimiz memnunuz.
Tebrik ediyorum sizi. Bu kadar şık ve güzel dizaynlar ve mutfaklar yaptığınız için çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Hoş geldiniz tekrar. Erbil'den, Karaş'tan memnun olduk.
Semir Karaş, birçok mimar ve mühendisle koordineli çalışmalar yaptıklarını ve mutfak modelleri konusunda sınırsız çeşit ürettiklerini söylüyor.
Evet, mutfaklar konusunda, mutfak tezgahları konusunda daha doğrusu Dildar Bey ve onun baktığı bölümle ilgili çekimler yaptık, görüntüler yaptık. Siz de izlediniz. Hakikaten her iş kendi alanında uzman kişilerce yönetiliyor ve yapılıyor gördüğümüz kadarıyla. Şimdi Hacı Bey'e daha sonra geçeceğiz ama bu kadar güzel mutfaklar nasıl üretiliyor? Nasıl dizayn ediliyor? Bunları kim yapıyor? Bir argeniz var mı? Bunu merak ediyorum ben. Bu konuda neler söylersiniz?
Ya tabii ki şimdi dediğimiz gibi mutfak ayrı bir iştir. Evin içinde. Biz bunun içinde en iyi programdan başladık kullanmaya ve en iyi tabii ki biz sıfırdan başladık için kendimden başladım bahsedeyim. Önce ben başladım proje çizmeye. Tabii ki diyorsunuz nasıl başladınız? Bu iş asıl zevk bir işidir. İş, zevk işi ve işini sevdiğin zaman en güzeli yaparsınız. Tabii ki ondan sonra büyüttüğü zaman Karaş, mimarlar, mühendislerden şu anda her bir mağazada, her bir showroom'da en az 2 tane mimar var. Milletle günlük mesela randevu alıyorlar. İşte ölçüye çıkıyorlar. Ölçüden sonra proje çiziyorlar. Tasarım işte ondan sonra oturuyorlar. Saatlerce toplantı yapıyorlar. Rengini dediğim gibi. Çünkü her bir mutfakın, her bir müşterinin isteği değişiyor. Talebi, fayans rengi, boya rengi, mutfağı, zemini, her şeyi soruyorlar alakalı.
Tabii ki fabrikada mesela şu anda sadece showroomlarda değil, büyük projelerde biz çalışıyoruz.
Onları soracağım biraz sonra size ama şunu öğrenmek istiyorum. Mutfaklarınızda kaç model var?
Model sınırı yok.
Sınırı yok.
Kaç tane showroom gezdiniz? Sadece
Valla biz bile unuttuk artık çünkü yaklaşık bir haftadır çekimler yapıyoruz ve bitmedi çekimleriniz. Evet.
tekrarı gördünüz mü hiçbir showroomda?
Hayır, görmedik.
Renk olabilir de yakın. Ama tasarımları
Hiçbir showroom'unuzda bir öncekiyle bir benzeyen modeller görmedik.
hayır benzemiyor. Onun için sınırı yok. Sınırı yok. Bir de ölçü de değişiyor. Kimi mutfak nasıl yapmış, daireler, apartmanlar ayrı zaten onlar en fazla standart oluyor. Ama bizim burada hepsi müstakil evler olduğu için villa tarzı onun için değişiyor. Bir de bizim milletimiz, bizim halkımız her şeyi en güzeli, en iyisini istiyor. Yani standart bir şey kabul etmiyor. Ya hepsi dolap, çekmece, çekmece ya da dolap, dolap, normal kapı. Hayır, diyor ki bana bir dekor ver, bir hava ver mutfak.
Yani benim mutfağımda öyle bir şey yap ki bu bir daha başkasının evinde olmasın diyor.
Aynen öyle ve en küçük mutfakta en güzel mutfak istiyor. Yani en küçük mutfakta oda diyelim. En büyük mutfak ve en güzel kendi göstermesi lazım. Bizim işimiz bu.
Semir Bey bu kadar çok seçeneğin olmasının müşterilerin nasıl tepkisine neden olduğunu anlatıyor ve her ay 5 farklı renkte sayısız model ürettiklerini de ekliyor.
Biz ne kadar çok güzel işleri yapıyoruz. Bazen de bazen millet bir de şikayet yapıyor bize.
Seçemiyoruz diye mi?
Hayır diyor, siz bizimle hanımlar da kavga ediyoruz sizin yüzünüzle. Her gün yeni bir şey çıkartıyorsunuz.
İstiyorlar onlar da.
Arkadaşlar diyor bir yıl en az bir yıl bir sene geçsin ondan sonra yeni modeli. Biz her ayda yeni model çıkartıyoruz. Yeni renk çıkartıyoruz. Bunu biliyor musunuz?
Her ay.
Her ayda en az 5 renk 5 renk çıkartıyoruz. Ve tabii ki model dediğim gibi sınırı yok ama biz showroomlardan mesela her 2-3 ayda bir showroom'u değiştiririz modelleri. Takip ediyoruz. Dünyada teknoloji mutfakla ilgili herhangi ülkede olursa yeni aksesuar, yeni teknoloji ne çıkıyor? İnanın bir ay geçmez karşıda buluyorsunuz.
Mutlaka burada.
Aynen öyle.
Peki merak ediyorum acaba üç ortak eşleriniz mesela ne diyor size? Hani bu modelleri gördüğü zaman ya bunu değiştireyim falan diyorlar mı? Ne kadar zamanda bir mutfak değiştiriyorsunuz?
Ben size bir şey söyleyeyim, belki inanmıyorsunuz. Benim şu anda kendim evimde belki 2 senedir düşünüyorum değiştirmeye. Belki dolaplarım, yani 2 senedir hanım diyor ki değiştir değiştir, bana değiştiremiyorum. Zamanım yok.
Zamanım yok. Neden? Çünkü biz millete söz verdik. Yani o kadar yoğunuz. Millete bazen 2 ay, 3 ay sıra veriyoruz. Yine Karaş'a bekliyor.
Semir Karaş, tedarikçi firmalarından Polia ile ilgili olarak da şunları söylüyor.
Polia 2 yıl resmi çalıştığımız, resmi sözleşmemiz oldu. Biz Irak Poli'yi temsil ediyoruz. Yani Irak bayisini aldık, distribütörlük aldık. 2 sene yaklaştı resmi olarak ama 2005'te ne zaman mutfak başladık, mermeri başladık. 2005'ten beri biz Polia malı ürünleri kullanıyoruz burada. Nereye kullanıyoruz? Mutfak tezgahları mermerite. Belki Dildar Bey anlattı size. Orada kullanıyoruz. Polia polyester kimyasal firma, çok büyük bir firma Türkiye'de. Sadece buraya değil ama çok Avrupa, çok ülkeye ihracat yapan bir firma. Çok büyük bir firma ve çok kalite.
Türkiye'nin gerçekten en büyük firmalarından bir tanesi kendi alanında.
Evet. Çok kalite bir malı var. Biz onun için Polia ile başladık ve 2 senedir resmi biz onların bayisini yapıyoruz. Yani malları satıyoruz. Yani sadece öyle imalatta değil. Biz hem kendimizde fabrikada kullanıyoruz polyesterleri, malları ve çok maddeleri var yani tabii ki. Ama ana maddesi polyesterdir. Aynı zamanda bizim başka bir firmamız var yani Karaş'tan DSD bir firmamız da var. O sadece ticaret olarak imalat değil yani. Biz bütün Irak'ı satıyoruz bunların ürünleri. Onlar da çok büyük bir ticaretimiz var.
Efendim o zaman yine tekrar kısa bir ara verelim sizinle olan sohbetimize ve sanıyorum bugünlerde de misafiriniz Polia'nın sahibi Özgür Bey. Ona bir gidelim bakalım o Polia ve Karaş ortaklığı ile ilgili neler söyleyecek.
Gidelim.
Polia, Karaş şirketinin tedarikçi firmalarından bir tanesi. Polia, Kuzey Irak ve birçok ülkeye ihracat yapan bir firma. Polia İcra Kurulu üyesi Özgür Çakar'la hizmetleri ve Karaş'la ilişkileri üzerine bir sohbete başlıyoruz.
Sevgili seyirciler, Kuzey İran en büyük ve en önemli mutfak firmalarından Karaş'taki gezintimiz devam ediyor. Şimdi Karaş'ın showroomlarından bir tanesindeyiz ve yanımızda bir misafirimiz var. Misafirimiz Özgür Bey İstanbul'dan buraya geliyor ve Karaş'ın tedarikçilerinden Polia'nın icra kurulu üyesi. Efendim merhabalar, hoş geldiniz diyelim biz, çünkü biz sizden önce geldik.
Hoş bulduk.
Dedik ki Polia daha doğrusu Karaş'ın tedarikçisi. Polia'yı önce bir tanıyalım istiyoruz ki Karaş'la ilişkisi nasıl başladı? Ondan sonra da onu öğreneceğiz sizden.
Tabii. Polia 1983 yılında kurulmuş bir kimya firması. Kompozit üzerine üretim yapıyoruz.
Karaş'la ilişkimiz bundan 2 yıl kadar öncesinde başladı. Açıkçası biz de pazara ve pazarın taleplerine uzaktık. 2 yıldır da oldukça iyi sürüyor ilişkilerimiz. Memnunuz.
Peki biz Polia'yı biraz tanıyalım. Neler yapıyorsunuz, biraz detaylı bilgi alalım istiyoruz sizden. Çünkü sanıyorum siz sadece Kuzey Irak'la değil, dünyanın birçok ülkesiyle de çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, Polia dünyanın aşağı yukarı 30 ülkesinde ürünleri satılan bir firma. Kompozit ürünler üretiyoruz. Daha doğrusu ham madde üreten bir firmayız. Sloganımız hayatın her alanında. Gerçekten üzerimizdeki düğmeden arabamızdaki spoilerlere, teknelere kadar birçok yerde kullanılan bir ham madde. Sadece mutfaklarda değil, birçok yerde kullanıldığı için çok göze batmayan bir markayız. Ama gerçekten hepimizin evinde, hepimizin hayatında yer alıyoruz.
Şu anda burada oturduğumuz masa, yani elimizi kolumuzu koyduğumuz masa bir kompozit masa değil mi efendim?
Evet, bizim ham maddesini tedarik ettiğimiz, Karaş'ın da kendi üretimini yaptığı bir masa. Ham madde geldikten sonra üretim aşamasında ve bunun sonrasında Karaş'ın ortaya çıkardığı bir ürünü görüyoruz. Solid Surface veya diğer adıyla masif yüzey bir masa. Birçok avantajı var, kullanım kolaylıkları ve görsel açıdan.
Şimdi sloganınız hayatın her alanında dediniz. Hayatın hangi alanlarında kullanıyoruz? Mesela biz neyi kompozit olarak kullanıyoruz ama bilmiyoruz?
Tabii birçok üründe yer alan ham maddeler söz konusu. Üzerimizdeki düğmelerden demin bahsettiğim gibi araçlarımıza, otomotivde, gördüğünüz trenlerin ve metroların bütün kasaları tamamen kompozit ürünlerden hem hafif hem korozyona dayanıklı biçimde üretiliyor. Metalin yerine veya ahşabın yerine alternatif üretilen ve modern yeni çağın kullanıldığı bir malzeme.
Peki insan sağlığı için herhangi bir tehlikesi var mıdır?
İnsan sağlığı için herhangi bir tehlikesi yok. Onun haricinde oldukça da hijyenik olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, hakikaten özellikle bağlantı noktalarında ekstra bir ürün kullanılmadığı için sanıyorum o anda daha mikrop tutma özelliği de olmuyor, değil mi efendim?
Tabii hijyenik, gözenek olmadığı için malzeme solid surface, yani içi dışı bir olduğu için herhangi bir gözenek ve porozite yok. Ondan dolayı gayet hijyenik.
Peki Polia sanıyorum bu anlamda Türkiye'nin en önemli firmalarından bir tanesi diyebiliyoruz biz. Doğru mudur efendim bu?
Polia kimya sektöründe önemli bir noktada. İstanbul Sanayi Odası'nın açıkladığı rakamlara göre geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en büyük 600-700 firması arasında yer aldık. Önümüzdeki yıllarda bu daha da iyi noktalara geleceğini düşünüyoruz.
Gerçekten önemli bir rakam. Hani her yıl biraz daha geriye gidiyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Umarız yakında merdiveni gitgide çıtayı yükselteceğimizi düşünüyoruz.
Dünyanın 30 ülkesine satış yapan Polia, İtalya ve Rusya'da da üretim yapıyor ve büyümeye devam ediyor.
Tabii yakın coğrafya öncelikli olmak üzere işte Kuzey Irak, Kürt yönetiminin olduğu alan, Rusya, Yunanistan ve benzeri yakın coğrafyalar başta olmak üzere Avrupa'ya satışlarımız söz konusu.
Özellikle İtalya'da üretimimiz ve Rusya'daki üretimimiz yeni devreye girmiş durumda. Yakında bu noktalara yenileri de eklenecek.
Yani efendim İtalya ve Rusya'da üretime başladınız. Bu gerçekten Türk firmaları için, bizim için gurur kaynağı. Tebrik ediyoruz sizi. Ne zaman başladı bu üretim?
İtalya'daki üretimimiz geçtiğimiz yıl başladı. Yurt dışında üretim yapan ilk ve tek kompozit firmasıyız. İlk olarak İtalya'da öğrendiklerimizi daha sonra Rusya'da aktarıyoruz. Yakında diğer ülkelerde de üretim noktalarımızı açmaya devam edeceğiz.
Peki niye İtalya ve özellikle Rusya'yı seçtiniz?
İtalya güzel olduğu için İtalya'yı seçtik. Önce güzel <laughs> ülkelerle başlayalım istedik. İtalya tabii ki bizim için bir deneme pazarıydı. Evet. Daha sonra Rusya asıl odaklandığımız, yakında da başka ülkelerle devam edeceğiz.
Peki efendim. Şimdi dedik ki Polia ile Karaş'ın bir ortak noktası var. Tedarikçisiniz. Acaba 2 yıl önce başlayan bu ilişkiniz bugünlere kadar nasıl geldi ve neden burada Kuzey Irak'ta, Kürdistan'da Karaş'ta çalışmayı tercih ettiniz?
Açıkçası ne olacağını çok bilmeyerek başladık. Bu bölge bizim için bir soru işaretiydi ama yavaşça ve güven üzerine kurulu bir ilişki üzerine yürüdü. Karaş'tan gayet memnunuz. İlişkilerimiz de gayet olgunlaşma noktasına geldi. Bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz.
Bu bölgeden aynı sektörden farklı talepler de alıyor musunuz? Yani çalışma talepleri?
Farklı talepler alıyoruz ama şu anda buradaki teknolojik ve endüstriyel altyapı tam o noktaya gelmiş değil. Ama burada şu anda başlamış olmanın verdiği avantajı değerlendireceğiz. Önümüzdeki dönemde de henüz olgunlaşmamış bir ekonomi ve endüstri söz konusu. Önümüzdeki günlerde bunun daha gelişeceğine inanıyoruz.
Ama diyorsunuz ki Karaş bizim için Kuzey Irak pazarına girdiğimiz ilk firma olduğu için her zaman daha ayrıcalıklı olarak kalacaktır, değil mi?
Tabii ki ilk göz ağrımız sayılır. O şekilde.
Peki siz Türkiye'de ve dünyanın farklı ülkelerinde iş yapan, ihracat yapan bir Türk firması olarak acaba Kuzey Irak'taki mutfak alanında dev olan Karaş'ın ürünlerini ve kalitesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açıkça söylemek gerekirse beklentimizin çok ötesinde kendi evimde kullanmak istediğim kadar güzel ürünler burada. Öyle mi? Açıkçası öyle.
İlk gelişiniz mi efendim buraya?
Bu ikinci gelişim. İlk gelişimde çok kısa süre kalmıştım ama her geldiğimde aradaki gelişimi, adımları çok net biçimde görebiliyorum geliştiğini.
Diyorsunuz ki Karaş gelse Türkiye'de, İstanbul'da yer açsa ben de herhalde evin mutfağını onun ürünleriyle değiştiririm.
Çok yüksek ihtimalle değiştirirdim. Evet.
Semir Bey şimdi bu röportajı izliyor. Mutlaka bu fikre biraz daha sıcak bakacaktır sizin bu sözünüzden sonra.
Eminim, eminim. Başarılı olacağını biliyorum. Eminim Türkiye pazarı için.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Buradan söylemek istediğiniz başka bir şey var mı Karaş'la ilgili olarak?
Gayet memnunuz. Her şey gayet güzel gidiyor. Çok teşekkürler.